3 tane farklı
Şimdi bu videoda beraber izleyelim. Şeyleri, webinarları öğrenelim. Arada benim düşüncelerime ters bazı şeyleri söylüyor arkadaş. Onlara da değerlendirelim. İzleyiciler de kendileri değerlendirsinler.
kuvvete göre bizim için bu döşemelerin düzlem içi gerilmelerini kontrol etmemizi ve bunlarla ilgili çeşitli koşulları sağlamamız gerektiğini söylemiş.
Şimdi ben anlamadım. M11 dedi, M22 dedi, M12 dedi. Eğilme momentleri, burulma momenti. Oradaki V13, V23 düzlem içi kuvvetlerde kesme kuvvetleri. İkisi bir kabuk olduğu için V13, V23 kabuk kalınlığına dik doğrultuda kesme kuvveti. Diğer kesme kuvveti de düzlem içerisindeki kesme kuvveti de V12 mi oluyordu? Ne oluyordu? O da düzlem içindeki kalınlık doğrultusundaki kesme kuvveti. İlk ikisi kalınlığa dik doğrultudaki kesme kuvveti, ikincisi de kalınlık doğrultusundaki kesme kuvveti benim söylediğime göre. Ama bunlar kesit tesirleri. Gerilme nereden çıkmış? Yani gerilmelerin integralinden oluşan, hesaplanan şey. Arkadaş bunların başka bir videoda şeylerini de gösterdi, formüllerini de gösterdi ama hala bu terimler için gerilme diyor. Ben anlayamadım yani. Oysa bunlar gerilmelerin integrallerinden hesaplanan kesit tesirleri olmalı.
Burada bunun sebebi aslında bu şekildeki döşeme boşluklarında böyle boşluklar olduğu zaman veya işte planda düzensizlikler olduğu zaman gerilmeler belli noktalara yığılacaktır. Bu zaten çoğunuzun projesinde başınıza gelmiş bir olaydır.
Evet, hala gerilme demeye devam ediyor. Başka ne diyor bakalım. Evet, devam edelim.
Beklemediğimiz elemanlar da dayanım fazlalığı katsayısıyla arttırarak bizim tasarım yapmamız gerekiyor. Yani normalde bir kirişli plak sistemde biz ne bekleriz genel nonlinear davranışta? Kolonların ve kirişlerin plastikleşerek plastik mafsallar oluşmasını bekleriz ki
Niye onu bekleyeceğim? Olmasınlar daha iyi olur yani. Plastik mafsal oluşursa yapıya zarar gelir. Ben beklemem onu.
bu plastik mafsallardan ötürü de deprem kuvvetini zaten 8 kat ki R'nin 8 olması durumu aşağı indirebiliyoruz. Ancak bunlar
Aşağı indiriyoruz da o sırada bina plastikleşiyor. Bina zarar görüyor. R'nin kullanılmasının amacı daha düşük bir deprem kuvvetiyle yapı analizi yapılsın. Daha küçük boyutlarla bina zarar görsün. Ancak içindekiler canlı çıksın. Ben R'nin kullanılmasına, R'nin çok sık değerler alınarak kullanılmasına karşıyım zaten.
plastikleşirken belli noktada bazı kuvvet artımları ortaya çıkıyor ve bu kuvvet artımlarında diğer elemanların, yani yatay taşıyıcı sistemi olmayan elemanların
Yapı plastikleşirken daha büyük kuvvet artıları ortaya çıkıyor. Öyle bir şey var mı? Belki yapı plastikleşirken kuvvetin, uygulanan kuvvetin belli bir kısmını sönümlüyor, yutuyor demek lazım.
Dayanım fazlalığı katsayısıyla arttırılması gerekiyor ve bu yükü taşıması gerekiyor. Dolayısıyla döşemelerin tamamı da bu kategoriye giriyor. Ve biz de bu yüzden döşeme gerilme kontrollerinde dayanım fazlalığı katsayısını uyguluyoruz. Burada mesela şöyle bir konu da var. Kirişlerde kesme kuvveti dayanımı da aslında dayanım fazlalığı katsayısıyla arttırılması gerekiyor.
Kesme kuvvetini arttırmaya falan gerek yok. Sen zaten etkin rijitlikleri hesaplıyorsun. Etkin rijitlikler zaten deprem kuvvetlerinde, deprem yüklemesinde etkin rijitlikleri alıyorsun. Etkin rijitlikler zaten normal rijitliklerin düşmüş hali. Bu kuvvet arttırmaya, iç kesit tesirlerini arttırmanın diye bir şey yok. Etkin rijitlikler yoluyla rijitlikleri azaltıyorsun.
Soru gelmiş, hemen ona bakalım.
Bak.
Döşeme boşluklarının belli bir oranı var mı? Yani A2 düzensizliklerinde bununla alakalı bir şey söylüyor. Ancak biraz önceki gösterdiğim örnekte, yani şu örnekte burası küçücük bir bölge olabilir. Bu küçücük bir bölgede A2 düzensizliği oluşmayacak bir boşluk oranı olabilir. Ancak burada gerilmeler bu şekilde yığıldığı için güvensiz bir sorun ortaya çıkacaktır. Bu kontrol
döşeme boşlukları düzensizliği. Dur bakalım. Dur bakalım. Biz onun çıktısını almıştık aslında. Şimdi bakacağım. A1, A2, A3. A1 burulma düzensizliğiydi de A2 miydi A3 müydü lan? A2'ymiş.
Zaten yapılıyor. Yani bunun şey kontrolü var. Perdeden düşey elemanlara kuvvetli yönde aktarılacak kesme kuvveti hesabında, ancak gerilmelerde de bu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bunun aslında belli bir oranı yok. Yani tamamen bizim mühendislik yargımıza ve bu çıkan sonuçlara
Biz bu programda gerilmeleri görmüyoruz. Kesit tesirlerini görüyoruz. Bu da kesit tesirlerini gösteriyor. Hangisini görmek istiyorsa oradan seçiyor. Hangi yük kombinasyonu altında.
Göre değerlendiriyoruz bu konuyu. Yani şunu, bu her ne
Düzlem içi şekil değiştirmesini etkileyen faktörler zaten kastı buradaki eksenel çekme ve basınç, tabi bu eksenel çekme F11 ve F22 dediğim değerler kırmızı ile işaretledim zaten ve düzlem içi kayma kontrolleri. Aslında
F11, F2'nin kaymayla falan bir alakası yok. Bunlar membran kuvvetleri. Çekme ya da basınç olabilir. Belki şu F1-2 desen düzlem içi kayma şekil değiştirmesine sebep olan etkenler bunlar olabilir.
Düzlem içi şekil değiştirmesini etkileyen faktörler. Zaten M11 ve M22 donatı hesabında zaten yapıyoruz. Yani o zaten yapılmak zorunda. Bu eskiden de vardı. Rigid diyafram kabulünde de bu durum mevcut. Her zaman bu yapılan bir şeydi zaten yıllardan beri. Yani 2007 veya ondan önceki yönetmelikler.
Rigid diyafram kabulünde dediniz ya, döşeme tam rigid diyafram olarak yapıyor. Dolayısıyla şekil değiştirme yapmıyor. İçerisinde işte bir tane master nokta var. Onun yer değiştirmelerine dönmesini bildikten sonra diğer noktalarında yer döşemesindeki diğer noktaların yer değiştirme dönmesini bilmiş oluyorsun. Şimdi böyle bir şeyde rigid diyaframın yer değiştirmesi olabilir ancak şekil değiştirmesi yok.
De. Sadece burada tek fark düzlem içi gerilmelerini kontrol etmemizi istiyor bizden. Dolayısıyla buradaki F11, F22 ve F12 kuvvetleri bizim için önemli. Şimdi bunları tek tek inceleyelim bakalım ne manaya geliyormuş, hangi koşulları istiyor bizden. Düzlem içi basınç gerilmesi kontrolünden başlıyorum. Basınç gerilmesi kontrolü de burada döşemenin betonunun sıfır, yani döşemeye gelen basınç, düzlem içi basınç gerilmesinin 0,85 FCD ki FCD dediğimiz betonun tasarım dayanımı. Yani C25 için mesela da yine düşey yükler ve dayanım fazlalığı katsayısıyla yani oranı kuvveti aslında. Yani bu ikisi birbiriyle alakalı. Yani bunları bağımsız düşünmeyin. Yani TO artarsa F1-2 de artıyor. F1-2 düşerse TO da düşüyor ve bunlar döşeme kalınlığıyla belli bir oranda düşüyor. Yani dolayısıyla bunlar birbirlerine paralel sonuçlar. Bütün sonlu elemanla program
F11 ve F12'nin F11'in TO ile bir alakası yok. Normal gerilmeden ortaya çıkan bir şey. Normal gerilmenin kalınlık boyunca integrasyonundan hesaplanıyor. Zaten kendileri başka sunumlardaki şeylerde gösterdiler.
Programlarında zaten bu ikisini görürsünüz. Nasıl bulundu?
Neyse ben sıkıldım. Bunu kapatalım. Bunun gibi daha birçok şey de var. Ondan sonra onları da bir ara ben çekerim.